Lan oğlum. Evet arkadaşlar, bugün size Dada Silver ile Papa Adam'ın hikayesini göstereceğim. Burada Dada Silver var. Ve burada da Papa Adam var. Şimdi Papa Adam çok güçlü. Onu sakın sinirlendirmeyin. Çünkü ona deney yaptılar ve onun götünden deney yaptılar ve o ölümsüz birisi oldu. Sonra Dada Silver'ın içinden geçiyordu. Oh, Dada Silver'ın götünden içeriye geçti ve sıçarken onun çişini emdi. Ve böyle Dada Silver öldü. Ama Dada Silver ay, ay lan Papa Adam daha çok kişi öldürecekti. Sonra karşısına Papa Noob geldi. Ama Papa Noob'u yenmek çok basitti. Ama Papa Adam öyle bir sinirlendi ki ona bak böyle bir şey oldu. Ne oldu ona? Ona ne oldu söyleyeyim mi? Ona şimdi onu böyle büyümeye başladı, tamam mı? Böyle götü falan büyüdü bunun böyle. Papa Adam şaştı böyle. Papa Adam. Papa Adam böyle. Papa Adam Papa oldu. Bu papaların kralı oldu ve bu Papa Noob'un içinden geçti. Sonra kafasız Papa Adam geldi. Sonra kafasız Papa Adam geldi. Gelsene lan kafasız. Oğlum, heh. Kafasız Papa Adam geldi. Sonra onu ayağıyla ezdi. Ve Papa onun götüne girerek öldü. Kafasız Papa Adam öldü. Papa Adam'ı hiç kimse yenemezdi. Papa Adam bu alemin en güçlüsüydü. Onun karşısına Dada canavarı gelmişti. Ona bir kafa koymuştu. Onu da öldürmüştü. Sonra onun ölü parçalarını götüne sokup uzaya uçmuştu. Sonra Papa Adam böyle uçuyor buradan. Böyle uçuyor, tamam mı? Sonra Papa Adam'a yine bir şeyler oluyor. Papa Adam yerinde duramıyor. Papa Adam güçlü. Onu sinirlendirmeyin. Papa Adam en güçlünüz. Papa Adam. Papa Adam. Papa Adam daha da güçleniyor. Ve karşınızda Papa Adam daha da güçlendi.
Papa adam çok güçlendi. Papa bu alemin en büyüğü oldu. Papa burada. Papa adam. Papa adam bir yerinde dur. Sonra buraya Karpuz Papa adam geldi. Sonra onun karşısına Janlavin Çaçangür geldi. Ve bu da Janlavin Çaçangür. Sonra Papa, sonra Janlavin Çaçan Papangür Papa adama öldürmeye çalıştı. Ama götünün içine girerek o da öldü. Sonra bir kafayı çaktı şöyle. Bekle. Böyle kafayı bir çaktı. Janlavin Papangür de öldü. Sonra sıra kimdeydi? Sıra böyle Papa Karpuz adamdaydı. Bu adam Papa. Bu adam 90 yıllık Papa. Ama Papa adam ise 155 bin trilyon yıl önce Papaydı. Ve hala daha Papa. O Papanın da içinden geçti. Sonra Dada adam geldi. Dada adam. Dada adam geldi. Sonra Dada adam böyleydi. Sonra onun götünün içine girdi. Bir osurdu ve o Papa öldü. Ama Papa adam hala daha ölmedi. O bu evrenin en güçlüsüydü. Onu hiç kimse öldüremezdi. Sonra Mert Devin Çaçan Pingür geldi. Sonra böyle Mert Levin Çaçan Papangür geldi. Sonra elinde minigun aldı. Sonra tam minigun'ı alacaktı ve almıştı eline. Papa adamı taramaya çalışıyordu ama Papa adama bir bok olmuyordu. Papa adam ona doğru geldi. Papa adam onun götünün kafasına soktu. Papa adam böyle, sonra Martılavin Çaçan Papangür de öldü. Çünkü Papa adam en güçlüsüydü. Papa adamı kızdırmayın. Papa! Papa adam!